İkinci soruda bir test kitabının her sayfasında sayfa numarası tam kare sayı ise sayfa numarasının karekökü kadar, sayfa numarası tam kare sayı değilse sayfa numarasından küçük en büyük tam kare sayının karekökü kadar soru bulunmakta. Buna göre bu test kitabını çözmeye başlayan Şebnem yetmiş beşinci soruyu çözdüğü anda çözüp bitirdiği tüm sayfaların numaraları toplamı kaçtır? Şimdi mesela birinci sayfada tam kare sayı bu e, birin karekökünü aldığımız zaman bir tane soru çözmüş. İkinci sayfada tam kare değil, tam kare değilse sayfa numarasından küçük en büyük tam kare sayı yine bire döndü. birin karekökü kadar yine bir geldi. Üçüncü sayfada üç yine tam kare değil. Dolayısıyla kendisinden küçük en büyük tam kare sayı bire döndü. Yine birin karekökü kadar geldi. Ama şimdi dörde geldiği zaman dördüncü sayfada dört bir tam kare olduğu için sayfa numarasının karekökü kadar yani iki geldi. Beşinci sayfada tam kare değil, tam kare değilse sayfa numarasından küçük en büyük tam kare sayı dört, dördün karekökünden iki oldu. Dolayısıyla bundan sonra bir sonrakinde üç gelene kadar devam edecek. Mesela sekizinci sayfada yine aynı şekilde iki gelecek. Çünkü sekizden küçük en, en büyük tam kare sayı yine dört geliyor. Ama dokuzuncu sayfada dokuz tam kare olduğu için bunun karekök kadar geldiğinden dolayı üçe başladı. Ve nereye kadar devam edecek? Mesela on beşinci sayfaya geldiğinde de on beşten küçük en büyük tam kare sayı dokuz olduğu için yine üç soru çözecek. on altıncı sayfaya geldiğinde ise tam kare olduğundan karekök kadar yani dört geldi. Bu şekilde devam edecek. Şimdi burada mesela en son beşe gelmesi için de yirmi dörde kadar dört gelecek. yirmi beşinci sayfada mesela beşe başlayacak. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi buradaki soru numaralarının toplamlarını, yani soru sayılarının toplamlarını yetmiş beşi tamamlaması lazım. Kaç tane bakalım burada? üç tane bir var. ikiden kaç tane var? dört ile sekiz arasında beş tane sayı var burada. beş tane sayıda iki gelmiş. beş çarpı ikiden on oldu. Daha sonra dokuzdan on beşe kadar üç geliyor. Arada yedi tane sayı var. yedi çarpı üçten yirmi bir oldu. Daha sonra on altıdan yirmi dörde kadar arada dokuz tane sayı var. dokuz tane sayıda dört gelmiş. dokuz çarpı dörtten otuz altı oldu. Toplamlarına bakalım. Burası topladığımız zaman elli yedi geldi. altmış, yetmiş oldu. Tamamı yetmiş. O zaman beş soruya daha ihtiyacı var. yirmi beşinci sayfada zaten beş tane soru çözüyordu ve yetmiş beş tane soruyu tamamlamış oluyor. Dolayısıyla yetmiş beşinci soruyu tamamladığı anda yirmi beşinci sayfada. Bu zamana kadar olan sayfaların toplamını istemiş. Yani birinci sayfadan beş, yirmi beşinci sayfaya kadar olan sayfaların numaraları toplamı. Yani yirmi beş çarpı yirmi altı bölü iki geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman da yirmi beş çarpı on üçten cevabımız üç yüz yirmi beş geldi.